Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin seyyidina ve niyetini meded meded sadat ashab meded destur. Mevlana Şeyh Fazla Hasan Şeyh Muhammed Allah Medet. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Cealnakum ummeten vasata. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Orta halli olun ümmet. Orta halli, yani ne bir tarafa ne tek tarafa fazla şey gitmeyin. Ortada olun. Çok katı olmayın, çok yumuşak olmayın, çok sert olmayın. Her şey orta halli olsun diyor. Şimdi ehl-i sünnet vel cemaat dediğimiz Peygamber Efendimizin tarikat ehli, mezhep ehli, onlar ortadadır. Onların dışında olan yoldan çıkmışlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in emrinin dışına çıkmışlardır. O bir tarafa bakarsan öte insanları, bütün insanları kabul etmiyor, Müslümanları, Müslümanlığını kabul etmiyor. Öteki tarafa bakarsan onlar da aynı şekilde. Onun için ehli sünnet vel cemaat olan tayfa onlardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunda gidenler onlardır. Bunun başkalarına şimdi bir hayli oradan buradan eskiden birini dinlerdin, bir şey yapamazdın. Şimdi her taraftan millete çıkıyor, ahkam kesiyor. Bu makinelerden, aletlerin içinden her türlü şey söylüyor. Kendi kafasına göre bu böyledir, bu doğrudur, bu yanlıştır, şu şöyle yaptı, bunlar böyle yaptı diye ondan sonra birbirlerine düşman edip ortada olan insanlar onlar kurtulmuş olur. Öteki türlü onları dinleyip de yoldan çıkan oluyor maalesef. Çünkü fitne her tarafta var fitne. Fitne şeytanın işidir. İslam'ı bozmak için, insanları bozmak için devamlı uğraşır. Onun için devamlı Aşırıya gitmemek lazım. Aşırı gitmek zarar verir. Aşırılık iyi değil. Orta olarak hem kendine fayda olur, hem başkalarına fayda olur, hem rahat olur. Dinini muhafaza edersin. Öteki türlü Ehl-i Beyt'e meyledenler Ehl-i Sünnet vel Cemaat'tır. Sahabeye meyledenler gene Ehl-i Sünnet vel Cemaat'tır. Sahabelere sövenler, aşırı gidenler. Ehl-i Beyt'e sevenler, onlar da aşırı gidenler. Yani böyle bu vaziyet insanları kandırmak için her türlü yalan, aslı olmayan şeyleri hakikat gibi, hatta hadis-i şerifleri uyduran çok olur. Hadis-i şerifleri kabul etmeyenler çok olur. Kur'an'ı bile bazı tayfalar kabul etmiyor. Yok. Yani Kur'an daha saklıdır, daha çıkacak diye. Onun için tarikat yolu orta yoldur. Onun için onu takip etmek bütün Müslümanlara faydadır. Öteki türlü mürşidi olmayan mürşidi şeytandır derler. O vaziyet insanlara zarar verir. Her zaman hani dünya için, ahiret için ortada olmak iyi. Allah muhafaza etsin. Nefsimize uydurmasın. Aşırılığa gitmeyelim inşallah. Allah tevfik. El Fatiha.